Koydum koydum.
Az un koyarsak çok ıslak gibi oluyor, değil mi?
Evet, biraz kurutmamız lazım. Ee, çünkü sonuçta kalıptan çıkartacağım bunu. Kalıptan çıkması için de bir tutması lazım. Biraz zeytinyağı da koyalım bunun içine. Zeytinyağı da yakışacak. Otları da koyuyorum. Taze otları da. Şöyle koyduk. Biraz daha nanelerden de koyuyorum. Bir sen karıştıra dur.
Tamam, hemen geldim.
Bak kalıpları da şöyle yaptık. Şöyle kalıplarımız var. İçini biraz yağladık kolay çıksın diye. Biraz un serptik, soğuttuk sonra.
Bu tereyağı mı?
Ee, evet, tereyağı yine. Ki şeyden rahat çıksın diye. Bakın görüyorsunuz değerli izleyiciler.
Gel babacığım gel. Gel bebeğim.
Aromalı. Nasıl güzel koktu nane falan değil mi ama?
Her şey şahane. Şu anda mest olmuş durumdayım.
Ee, o yüzden bu tarifi evde denerseniz bize tabii ki ne demek.
Ben de bir tarif verebilir miyim?
Her zaman ver bakalım.
Benimki tatlı tarifi ama.
Hadi ver bakalım neymiş?
Çok da basit bir şey. Ee,
Can kulağıyla seni dinliyorum.